Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Gazze'ye yapılan kara harekatının arka planı deşifre oldu. İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları devam ediyor. İsrail güçleri geçtiğimiz günlerden bu yana Gazze'nin kuzeyine karadan da girmeye başladı. Peki kara savaşında İsrail'in stratejisi nedir? Haber7 muhabiri Yavuz Selvi, Haber7 güvenlik analisti Doktor Eray Güçlerle konuştu. Haber7 güvenlik analisti Doktor Eray Güçler şunları söyledi: Bey Hanun diye bir yer var. Buradan Gazze şeridine kadar olan mesafe 3 kilometre." yani 3 kilometrelik bir alana kadar girebilirler. Tabii bazı nokta operasyonları esirleri kurtarma amaçlı yapmaya çalıştılar. Fakat bu başarılı olamadı. Hamas güçleri 3 girişimi de etkisiz hale getirdi. Çatışmaların Beyt Hanun, Beyt Lahya hattında yoğunlaştığını biliyoruz ve yine aldığımız bilgiler henüz Beyt Hanun'u kontrol edemedikleri yönünde. Tabi burada yoğun bombardıman nedeniyle ciddi bir kara saldırısı beklentisinin aslında boşa çıktığını görüyoruz. Dikkat edilmesi gereken asıl husus neden en uzak noktada bunu deniyorlar? Aslında iki sebebi var. Birincisi dikkat edilirse tek noktadan girme. Yani kuzeyden, batıdan, doğudan girme şeklinde değil. Bunun bir anlamı var tabi. İsrail'in tank ve mekanize birlikleri bir kuzey hattında, iki doğu hattında konuşlanmış durumdalar. Dolayısıyla burada tek yönlü girme yaparak kuzeyden ve güneyden ateş desteği sağlayabiliyorlar. Bu da şunu gösterir. Ateş desteği olmadan bir kara saldırısı hava kuvvetlerine rağmen yapamıyorlar. Bu İsrail'in büyük bir zafiyetini açığa çıkarıyor aslında. İkincisi normal şartlarda birden fazla noktadan girme yapılması lazım. Bir alanı kontrol edebilmeniz için. Tek yönlü girme, birden fazla girmeyi yapamadıklarını gösterir. Bu da ikincisi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.